Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere muhteşem pırasalı Arnavut böreği yapacağım. Çıtırdığı duyduğunuz gibi çok lezzetli baklava yufkası şeklinde çıtır çıtır nefis bir börek oldu. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bunun için bir kilo kadar pırasamı aldım. Yağda soteledim. Altını kısıp kavurmaya bıraktım. Ve yüz gram kadar tereyağı ve yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağımı da erittim. Bir köşede bekliyor. Bu esnada orta sertlikte bir hamur yoğurdum. İçerisinde altı su bardağı kadar un, iki buçuk su bardağı kadar su, tuz ve bir yemek kaşığı da sirke vardı. Ve e, hamurumdan yirmi tane beze yaptım. Üzerlerine ıslak bez kapataraktan bir saat kadar dinlendirdim. Her bezemi de bu şekilde bir e, tabak büyüklüğünde güzelce açıyorum ve servis tabağına on tane olacak şekilde üst üste e, bu şekilde yerleştiriyorum. Yani yirmi bezemizden on tane ayrı, on tane diğer tabağa ayrı olacak şekilde böyle aralarını yağlayaraktan beklemeye bir on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu esnada pırasamız iyice yumuşadı, kavruldu. Sevdiğiniz baharatlar, tuz, karabiber ve pul biber şeklinde kavurdum. Altını kapatıp soğumaya bıraktım. Ve dinlendirdiğim bu şekilde üst üste olan on tane bezemi şimdi açacağım. Ee, bu şekilde olunca açıldığı zaman inanın ki baklava çıtırtısında incecik oluyor yufkalar. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Ee, benim çocuklar pırasayı hiç sevmiyorlar ama bu şekilde inanın ki çok çok beğendiler. Nasıl bitti anlamadım ee, börekler. Mutlaka tavsiye ediyorum şiddetle. Ee, bu şekilde tepsimizin altını, büyükçe bir tepsimin altını yağladım ve on tane bezemi üst üste açtım. Tepsiye yerleştirdim. Ee, ve ortasına yaptığımız, kavurduğumuz harcın hepsini döküyorum. Pırasanın ha, içerisinde lor da var. Kapattıktan sonra ben e, bir üç yüz gram kadar da lor ya da peynir, hangisini seviyorsanız ondan koyuyorsunuz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. E, diğer e, on tane olan bezemi de şimdi açıyorum. Üzerini kapatmak için bu şekilde e, oklavama sarıyorum ve pırasamın üzerine kapak olarak ikinci katı koyuyorum. Yani on yufka altta oldu. Tek seferde açıldı. on yufkamız da üstüne olmak üzere yirmi kat yufka elde etmiş olduk. Çok kısa bir sürede. İnanın ki hem pratik hem de çok lezzetli, çıtır çıtır olacak. Kesim işini tamamen sizin zevkinize bırakıyorum. Ben bu şekilde ortasına bir tane kase koydum. Kenarlardan da dilimliyorum bu şekilde. Ee, hiçbir şey yapmadan bu zaten yufkamız, hamurumuz yağlı olduğu için iki yüz derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi enfes bir lezzet oldu. E, tarifi açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz.
Bu lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ee, videomun sonuna geldim. Başka videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.